The Baby in Yellow'un ikinci bölümünden hepinize merhaba dostlar. Biliyorsunuz ki korku oyunu deyince akla gelen ilk kişi ben değilim ki olmak da istemem. Bu arada e, aranızda abone olmayanlar varsa bir abone olup bildirimleri açarsa çok güzel olur ve aynı zamanda bir like butonuna da basarsanız muhteşem olur. Neyse, nerede kalmıştık şimdi? İlk öncelikle arkadaşlar e, oyunun müziğini falan ya da sesini herhangi bir şekilde kısamıyorum. Ya tamamıyla kapatacağız ya da öyle kalacak. Bu ne lan? E, bu ne işe yarıyor? Bir dakika. Koca kafa. Bunlar ne oğlum? Tamam neyse oğlum bunu kapat. Şimdi böyle başladık, böyle gitsin. Şimdi bir önceki bölümde birinci bölümünde e, geçtiğimiz gibi bölümler üç bölümü geçmiştik. Şimdi ikinci bölümdeyiz ve ikinci bölümde yapacağımız bir diğer çılgınlıklar, bir diğer korku maceralarımız Pigman çıkış ve merak olacak. Son yani üçüncü bölüm finalinde de laboratuvar ve çatışmalar. Çünkü bu bölümler biraz daha uzun sürebilir, biraz daha akıl dolu olabilir. Onun için Pigman'ın çılgınlığına hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prenses ve tavşana bu bölüm kayacağız. Bakalım. Vallahi başladım dostlar, dostlar. Siz kahvenizi mahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Asansördeyiz. Hani benim yanımda tavşan vardı. Ananı. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bas bas, düğmelere bas. Ay. Ee, neyse bunu al. Hoşt, öküz. Ya bundan gerçekten korkacağımı düşündünüz mü? Lan gelsene. Oğlum benim yanımda bir tane tavşan vardı lan. Evet arkadaşlar, yine hızlı yürümek, hızlı ve koşmak hiçbir şey yok herhangi bir şekilde. Nereye gideceğiz onu da bilmiyoruz. Aa vallahi buraya geldim. Ananı reis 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 sakin. Aa yavşak geldi. Eşleşen anahtar gerekli. Hocam şimdi la orospu çocuğu. Bak yine bir piçlik peşinde. Kapat. Aç. Yavrum. Ana oğlum ikide böyle ani refleks yapma lan. Anahtarı ver göt. Nereye gitti? Suyu aç. Suyu aç. Dinlen, kendine gel. Nereye gitti bu yavşak? Aa bir tane daha buldum valla. Oy. Arkadaşlar ee, bu yavşak bir türlü kurtulamadı. Aa burada gel. Lan niye hızlı gidemiyorum? Aa eğilebiliyor. He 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 he. Ha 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 ha. Komiksin değil mi göt? Kafasını siktiğim, gel buraya. Lan oğlum yeter. Evet arkadaşlar, zıplama da yokmuş. Buralarda piyano müziği. Bu ne lan? Gel lan buraya göt. Uuu. Burada kesin ha. Ben demedim.
Heh, başka buralarda bir şey çıkar mı ya, o ruh muh falan. Evet arkadaşlar, e, bu yavşakın peşindeyiz. Galiba bizimle böyle dalga geçecek. E, bu bölümün gerçekten böyle olmasını istemezdim. Aç diyor. Gel lan buraya. Gel. Al. Al gel. Gel aslanım benim. E, bu arada herhangi bir tuşa zaten dokunamıyorum, bilginiz olsun yani. La oğlum yeter artık lan. Daireyi araştır diyor. Daireyi araştır, bir dakika, tamam araştırayım. Hocam hocam buralarda bir şey yok. Yani Sherlock Holmes gibi düşüneceğiz. Evet evet e, tamam. Oyunu çözdüm ya, sıkıntı yok. Piyano müziği topla. Kanka şimdi bu piyano müziği topla dediği zaman piyano müziği, piyano müziği, kayıp kayıt. Aa kayıp kayıp, bir dakika lan burada. Tamam. Ee, la dur, bunu beğenmedim. Çık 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 çık. Ver lan bunu, ver. Heh. Evet buna. Yes. La dur. Tamam şimdi burada bir şey çıkar mı bize hocam? Evet burada başka bir şey kalmadı büyük ihtimal. Aa vallahi bunu da. Tamam al buraya. Bak seni umursamıyorum işte, böyle göt olursun ha. Sikt ay. E tamam başka ne yapacağım hocam? Kupa. Kupa ne diyor? Kupayı topla. Kanka böyle gitmeyecek gibi duruyor ama. Abi bir dakika, burada bir şey var. Burada yapabileceğim bir şey var mı? Gitarı tıngırdat. Aa vallahi bunu da buldum. La bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Dur biraz ayırayım sizi. Dolapları falan. Çalacak müzik lazım. Hocam müzik nerede? Söyle. Kanka bir siktir git ya. La oğlum gel artık, yeter yeter. Daireyi araştır diyor ama hiçbir halt bulamadım. Ee, e hocam ee bir şey yok. Tam bir daha tıngırdat. Kanka yok ya, ne yapacağım ben burada vallahi hiç, bak burayı bana sanki işaret ediyormuş gibi ama bir şey yok. Yok yani dokunamıyorum lan hiçbir şeye. Kanka sende bir şeyler var mı? La oğlum sen de bir yerinde dur lan. Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey çıkar mı hocam? Tam burada da yok. Klozet kapağını aç. Aç aç. Hal, hali kıyılarında. Ne lan bu? Kaset sarı işaret. En iyi korku müziği, müzikte rengin en iyi kullanımı, aday bilmem ne, metni kazanmış en kötü. En iyi çıkış albüm.
La yarram yardım etsene bana. Oy. Gel lan seni fırına atacağım köpek. Evet arkadaşlar buralarda baya bir takıldık. Ee, şimdi şaka bir yana hemen buraları geçelim. Ben buraları çözeyim ondan sonra geleyim ya. Yoksa böyle olmayacak yemin ederim. Sabaha kadar devam eder. Çık ya da. Anahtar arıyoruz da pezevenk anahtarı vermiyor ki. Buralarda. Oy. Aç lan kapıyı aç. Her an kaçma ihtimalimize karşı. La oğlum anahtarı getir ya. Evet arkadaşlar nihayet uzun süre zarfında, yani uzun süre araştırmam sonucu buldum. Bu nerede bu yavşakları şöyle buraya dizecekmişiz. Yes, notları yerleştir. Şimdi müzik çalalım bir dakika. Bundan sonraki hangisi lan? Kanka bir sen gel. Galiba doğru yapıyorum. Bir de sen gel. Başka bir şey var mı lan? Tamam, başka bir şey yok. Aa vallahi çaldım. Reis hepsi bu muydu ya? Bir saattir bizi oradan oraya buradan buraya koşturuyorsun var ya, perişan oldum ha. La vallahi ben vurmadım. Ne oldu? Bir dakika, daireyi araştır, piyanoyu çal. Bu bir anahtar mı? Hani lan? E, reis gel işte. La oğlum seni o, o klozete koymasam var ya. Aha. Çömel. Çömeldim reis. Kanka niye hızlı gidemiyorum? Niye niye? Oy, ah bunu al diyor. Tamam aldım. Aldım aldım, sakinim bak. İyi geliyorum, iyi gidiyorum. Pigman'ın anan e, Pigman'ın kaydını dinle. Hiç korkmadım biliyor musunuz? Kasten sizin tepkinizi ölçmek için şey yaptım. Gel lan buraya. Haha göt. Peki onun öncesinde bu yavşağı bir dakika. Reis ne oldu? Abi bir dakika, bu ne işe yarıyor? He bu bu işe yarıyor. La böyle çok sevimsiz durdun ha. Böyle daha tatlısın lan. Gel. Abi bir dakika. Dayı bir dakika, ne oldu lan? La oğlum sifonu çekme ha. La seni atacağım oğlum, sen bekle. Heh. La dur dur. Heh bir dakika. Böyle iyisin kardeş. Vallahi gitti. Tamam siktir oğlum. Ananı yavru. Ne oldu lan? Seni götüreyim mi? Acaba sen de benimle gelmek ister misin? Gel lan sen de gel benimle. Göt.
Eee Kahretsin güç tercihen çalışan bir tane başarısız yok. Kahretsin güç kapalı. Ama neden dostum? Galiba doğru gidiyorum. Umarım ani hareketler etmezsin reis. Niye lan kapandım böyle? Bebek bekle. Bekle sen göz önünde bul, bulun. Aa, bunlar galiba işaret, tamam. Kanka şimdi burada güç yoktur, tamam. Mavi burası. Burada pembe, tamam. Reis. Aferin aferin yavşak. Bekle bekle. Aha. Aha. Neyse dur. La ayağında bir şey mi var senin? Ayağına ne oldu? Yemin ederim ben yapmadım. Bir dakika diyor, sigorta kutularını araştır diyor. Tamam. Araştıralım hocam. Buralarda ne varmış? Buralarda bir şey. Aa, dolap. Kilit kırk üç. Bakma lan bana öyle. Kilit kırk üç. Tamam bir dakika. Kilit kırk üç. Bu nedir? Aa valla burada pembe. Bir dakika. Bir dakika reis. Aa güç yok. Lan niye kırıyorsun yavşak? Komik mi lan göt? İçe bak hele ya. Allah senin belanı versin. Bir dakika biraz daha araştıralım hocam. Şah topla. Şah nedir lan bu? Bir yere giriyor mu hocam bu? Neyse girmiyor. Şöyle şuraya da bakalım hocam. Burada, aa burada da on yedi yazıyor. Diğeri kırk üçtü, bu on yedi. La dur kapatma. kırk üç on yedi. Aa burada da kilit var, tamam. kırk üç ee, sıralama nasıl olacak acaba? İlk önce buradan başlayayım. Olmazsa tam tersini deneriz. Şimdi de on yedi olacak. Vallahi açtım. Bebeği sigorta çalmasını engelle. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim lütfen. Oy vallahi gitti. Hangisini kırmış la bu? Tamam tamam. Umarım şimdi işe yarar. Umarım yarar bro. Ananı avradını ne oluyor? Ne oluyor? Beni buradan mı götürmeye çalışıyor? Tamam gidelim. Don't leave. Ne işe yarar, ne anlama da geliyor bilmiyorum ama neyse. Aa vallahi çalıştırdım. Ananı avradını. Gelme lan. Ananı avradını ne oluyor? Kaç diyor. Kaç diyor. Hayatta kal. Hayatta kalmaya çalışayım. Hayatta kalmaya çalışıyorum.
Lan bunlar ne böyle? Tamam. Tamam bu da budur. Ananı avradını. Ananı avradını, ananı avradını. Nasıl oldu lan o öyle? Ay. Bir dakika, bir daha. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Bu sefer yapacağım. Lan yapamadım, bir dakika geç kaldım be. Tamam sağdaki oğlum nasıl tek attım öyle lan? Bir dakika, bir dakika, üçgen. Bu ne? Olmaz mı bu? Reis yapma. Aga bu neydi? Oğlum ödüm bokuma kaçtı ya. Bu nasıl bir gerginlik? Tamam bir daha bu sefer yapacağım. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi dostum yaparsın bu sefer. Kanka aç çabuk aç. Lan. Açsana oğlum, niye öyle? Elim titriyor ha. Yemin ederim var ya, elim şu an acayip derecede titriyor. Şimdi ilk öncesi lan bir dakika. İlk öncelikle buydu. Diğeri hangisi? Diğeri hangisi? Vallahi açtım, açtım, açtım. Açtım tamam. Ananı avradını. Ana. Aga be niye böyle oluyor ya? Hadi lan bu son deneme için de yapacağım oğlum. Artık olmazsa daha da yapamayacağım artık. Kaç hemen. Biraz daha ya insanı çok hızlı yaptırmaya zorluyor. Bunu yaparken de zaten ister istemez e, denge menge hepsi alt üst oluyor. Tamam. Buydu. Hayır. Lan. Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Ananı yavru kaç. Kaç çok hızlı. Oğlum elim titriyor. Yemin ederim elim titriyor. Kapat kapat kapat. Ay ananı avradını. Ananı avradını. Bir dakika bir dakika. Aga bu neydi böyle? Aklım durdu yemin ederim bak aklım durdu. Bence biz bu bölümü de burada bitirelim. Bayağı bir zordu çünkü bayağı bir zorladı. Hatta bunu dört bölümde yapabiliriz ki bayağı bölümleri bayağı uzun olduğu için bilmiyorum ne yapacağız. Devam ede ama devam edersek de şöyle bir şey olacak. Bu, bu sefer yani videonun süresi bir otuz, hatta ne otuzu bir elli dakikayı da bulur. O da çok uzun olur ya montaj falan derken. Neyse bu bölümü de burada bitirelim. O zaman nasıl yapacağız? Ee, her bölüm seçimini bir bölüm yapacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü bayağı bir uzun, hiç bu kadar uzun beklemiyordum. Çünkü bunlar bayağı bir kısa geçmişti ya. Neyse dediğim gibi bu bölüm de burada kalsın. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda bir like butonuna basarsanız çok güzel olur. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. The Baby in Yellow'un bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.